Roblox Bros'tan hepinize merhabalar. Bugün Night in the Forest. Pardon arkadaşlar, Murder Mystery ile karşınızdayım. Wendigo olup herkesi trollemeye çalışacağım. Umarım katil olurum. Katil olduğum turlarda da, çünkü buradaki arkadaşların hepsini bayağı bir korkutmak istiyorum. En çok sevdiğim haritayla başlayalım. Bu, bunu seçeceğim ya. Buradaki haritaların içinde en fazla bunu seviyorum çünkü arkadaşlar. Bakalım buranın haritası yenilenmiş mi? Çok güzel olmuş. Şurada tuvalet var. Tuvalet var madem. Arkadaşlar ben bunu bir değerlendireyim. Kardeşim ne meraklısınız Wendigo. Aa oturdum, ne kadar güzel oturdum ya. Evet. Aha şerifim abi. Şimdi şerifken bakayım katili bulabilecek miyiz? Katil en yakın kişi oluyor. Ha, bak burada durursam beni bulamaz. Katil genellikle en yakındaki kişi oluyor. Oğlum ben silah nereye tutuyorum ya? Silah kendime tutuyorum. Arkadaşlar katil sizce kim? Allah belanı git. Bu değilmiş. Ya bu olsaydı bence beni çoktan keserdi. Evet yatımızda bir katil var. Burada da çok güzel bir jacuzzi var arkadaş. Şöyle korkmadan hareket eden bir... Kızım ne yapıyorsun çocuğum ya? Öldü. Gitti arkadaşlar, gördünüz değil mi? Bak şu çocuk korkuyor. Belli ki şu değil abi. Oğlum nereye gitti? Arkadaşlar bunlar suya düşüp düşüp ölüyor ama böyle olmaz ki ya. Acaba katilimiz kim? Katilin zaten bir şey yapmasına gerek yok ki. İnsanlar kendi kendine inip inip duruyor. Şu bacon çocuk bayağı bir rahat takılıyor. Hayırdır bacon çocuk? Ama kız. Evet dikkat edeyim arkadaşlar. Oğlum bir gelmeyin ya. Ne kadar meraklısınız. Şimdi bir tane şu uzun kanatlı çocuk var. Bunun olma ihtimali çok yüksek. Ben onu bir vursam mı ya? Bence o abi. Direkt silahı çekip şak diye vurayım ha. Başka biri var mıdır ki? Ama daha demin yan yana geçtik. Öldürse öldürürdü ya. Arkadaş hiç emin olamadım ki kim katil kim değil ya. Aman aman dur. Sen değil misin? Bence değil arkadaş. Çok güven verdi bana. Atlama oraya, atlama, öleceksin. Arkadaşlar beni bir yere götürmeye çalışıyor. Nereye gidiyorsun? Allah Allah. Arkadaşlar beni kesin öldürmeye götürüyor şu an. Beni çok kötü öldürecek. Dön dönüyoruz. Ne yapıyoruz? Dönüyoruz mu? Niye dönüyoruz? Ya beni buraya film izletmeye mi getirdin? Şimdi çak diye bıçağı bir çıkartıyormuş var ya, ben burada korkudan ölürüm. Arkadaş kırk saniye kaldı. Bak çok güvendim sana ha kız. Oturayım mı şöyle? Ben şöyle oturmaya çalışayım. Oturamıyoruz da. Arkadaş oturamıyoruz ya. Yok ben oturamıyorum. O ne be? Tavşan verdi bana. Çok teşekkür ederim. Tavşanınız çok tatlıymış. Çok sağ olun. Bak al. Bak silahı da böyle tutuyorum. Bak böyle. Çok garip lan. Yandan ateş ediyormuş gibi. Çok saçma duruyor. Allah Allah. Arkadaşlar şerifin, şerifim ama kimin katil olduğunu bulamadım. Bulmama da gerek kalmadı zaten. Bitti. İyi tebrikler. Bu nasıl bir turdu arkadaş? Herkes bizi trolledi ya. Biz trolleyecektik. Böyle olmadı ki ama. Evet bir dahaki turda bakalım neler olacak. Suya düşüyor hala millet. Abi bu çocukmuş ya. Kardeşim önce çıksana ya. Ben onu ateş edesim bir gelmişti finalde de. Evet başlıyor arkadaşlar. Hadi katil olayım. Abi niye masum?
Wendigo masum bir karakter değil bildiğim kadarıyla ben ama gerçekten oyun durmadan masum veriyor arkadaşım ya. Bir de kocamanım, kaçamıyorum ben. Evet şuradan geçeyim. Şimdi katil kim o? Ah, kız değil. Kız katil değil, okey. Burada bir tane çocuğumuz var. Şurada saklanabileceğimiz bir alan var arkadaşlar. Bakayım o ölürse gitmeyeyim ben. Ölmedi. Arkadaş çok kötü sıkıştım. Şu bacon çocuk yine katilse. Oğlum bizi kurtarın. Eyvah. Heh. Oğlum bu beni kesin öldürecek. Yardım edin. Adamın silahı vardı ya. Evet ölen arkadaş burada. Arkadaş bak. Oğlum lan. Ben o çocuğu şerif zannettim. Elindekini silah zannettim ya. Ben öldükten sonra vurabilecek mi acaba şerif? Benim kanımı lütfen yerde koymaz mısın ya? Lütfen. Arkadaş şerif direkt benim kanımı yerde koy. Kız sana güveniyorum. Sen başarırsın. Senin o gözler var be. Yaparsın sen be. Bakalım arkadaşlar. Şu anda bakıyorum. Aha. Oo evet. Aa bir ve bir. Hadi be yaparsın be. Valla bence yapacak arkadaşlar. Bak bak dışarı bakıyor. Nereye bakıyorsun? Aha vallahi indi gidiyor. Hadi yaparsın. Bak orada silah al. Helal olsun, arkada arkada arkada. Vur onu. Oy! Oy intikam. İntikam alındı işte bu be. Oy bir de üstüne oturdu. Arkadaş benim taktik işte bu be. İşte bu be. Helal olsun valla, çok güzel çaktı be. Helal olsun kız. Helal olsun, seni tebrik ediyorum kız. Helal olsun. Başka bir şey. Al sana anahtar. Al hediye anahtar veriyoruz sana. Al. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar şöyle arka tarafa gidelim. Yeni bir harita seçelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Of fabrika. Fabrikayı seçelim. Bunların içinde. Hadi bunu seçelim ya. Fabrikayı seçmiyorum. Hadi bunu seçelim. Bu nasıl bir anahtar arkadaş ya? Nasıl vurdu ama? Kardeş sen hiç yakıştıramadım sana ha. Geldi çat diye bıçak çekti vurdu bizi ya. Şerif'in ben o kız olduğunu anlasaydım katilin diğeri olduğunu anlardım ama işte anlayamadım arkadaşlar. Şimdi yeni turumuz başlıyor. Hadi bu defa katil ben olayım. Katil ben olayım. Arkadaşım neden ben masumum ya? Kendimi mangala atacağım. Geyik eti yapacağım kendimden şimdi. Evet. Şuraya geçelim. Hmm. Bak tehlikeli yerlerden gidiyorum. O kadar büyüğüm ki beni zaten adamların durdur... Arkadaş kim o kadar hızlı tıkır tıkır gitti ya? Kız sen misin katil? Küçük bacak. Lan. Ne oluyor be? Nasıl öldük biz? Hiçbir şey anlamadım ki. Ya bu hile bu çocuk ya. Bu hile arkadaş ya. Ama böyle olmaz ki kardeşim ya. Nasıl öldürdün sen bizi ya? O kadar hızlı hızlı hepimiz nasıl öldürdün? Arkadaşlar hile varsa gerçekten bak ben burada videoyu kapatırım hile varsa. Bak gıcık oluyorum hile görünce ben. Evet bir kez daha fabrikayı seçelim. Bunu seçelim bakalım neler olacak. Arkadaşlar banlansın böyle hile yapan adamları hiç sevmiyorum. Banlansın gitsin ya. Ben bugün demedim mi trolleyeceğim diye. Trolleyemedim ki ben kimseyi. Oğlum bak hackersan gerçek hayatta Wendigo seni ısırsın lan. Başka bir şey söylemiyorum. Anlayanlar like'ladı bile. Evet bakalım ne olacak yeni turda. Hadi bir katil. Arkadaşım niye katil olamıyorum ya? Wendigo dedim ki o kadar masum bir karakter değil ki. Bari bir şerif merif bir şey verseydin. Bak yine şu çocuk katilse ben oynamıyorum arkadaş. Nasıl öldük abi daha demin biz öyle içimizden pışır pışır hepimize bir şey oldu birden. Tamam ben yine dikkat edeyim. Evet gözükmüyor kimse. Şöyle arka taraflarda ilerleyelim. Evet katil galiba belli oldu. Yine silahlar çekildi. Oğlum katil kim? Sen misin katil? Lan! Oğlum git.
Katilin kim olduğunu görmedim ki, bu bana geliyor. Ya hayatımda... Aha arkadaş yine o çocuk. Vallahi bacon çocuk. Katil. Kaç kaç kaç. Bacon bacon bacon. Bakayım ortalıkta var mı? Arkadaş o katil, vurun şunu. Vursana şunu. Arkadaş. Aa ne kadar güzel zıplayabiliyorum hemen buraya. Oh be. Helal olsun. Vallahi kız eline, eline koluna sağlık. Oturun oturun, üstüne doğru oturun. Çok güzel yendik arkadaşlar. Evet gelelim bugünün son turuna. Ya abi bir oyunda karakter deneyeyim dedim. Şu Wendigo'yu deneyeyim dedim. Karakter birincisi büyük. İkincisi bir türlü katil olamıyoruz. Üçüncüsü arkadaşlar bir tane hile var. Takır takır önüne gelen herkese vuruyor ve aşırı derecede gıcık oldum. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Hangisini seçsek finalde bence burayı seçelim. Burası güzeldir. Military Base. Evet hadi bakalım. Şimdi neler olacak neler bitecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Son turumuz. Lütfen bir katil olayım ya. Wendigo olarak bir katil olarak bitirelim videoyu arkadaş ya. Evet tur başlayacak. Hadi bakalım. Ne olduğum rolüm belli oluyor. İşte bu. İşte bu be. Kesin şu çocuk şerif. Gel buraya, ben seni kaçırmaya niyetim yok. Sen kesinlikle şerifsin. Sen kesinlikle şerifsin ve ben seni hemen tıngırdatacağım. Oğlum nereye gidiyorsun? Arkadaş bunun şerif olması gerekmiyor. Bu şerif ya bu çocuk. Şerif değil mi bu? Dur bakayım. Allah'ım hemen anladılar benim katil olduğumu. Kocamanım çünkü. Hop tut bakayım bıçağımı. Abi o nasıl bir bıçak atışı ya? Aa, tutturamadı ki adamı. Ben kocamanım. Beni vurmayan... Ya benim vurulmama imkanım yok arkadaş. Lan sıkıştım burada. Arkadaş sıkıştım. Ya gözünü seveyim. Aa onun içinden geçiyor ya bu çocuk hile mi ya? Arkadaşım sen hileysen çıkar mısın bir gider misin? Gözünü sevdiğim. Lan kim öldü? Ölme sesi gel. Arkadaş adama on saniye önce bıçak tutturdum, yeni öldü ya. Lan. Abi o nasıl beni öldürüyor bıçak çek. Allah'ım çıldırmamak elde değil arkadaşlar. Bu oyunlar gerçekten hileci olmuş. Ben bir şey söylemiyorum. Abi bıçağı indirdim ben bu adamı, ölmedi. Nasıl ölmedi ya? Boyunu mu yetişmedi? Ne oldu anlamadım gitti. Her neyse. Evet geldik canlar bir bölümün daha sonuna. Gerçekten Murder Mystery'yi seviyorum ama yapamadık. Olmadı. Ağlayacağım şimdi, şu ağaca doğru ağlayacağım. Kız ne oldu hayırdır? Hadi kendine iyi bak kız. Bu, bu kız da benim şeyimi almıştı arkadaşlar. İntikamımı almıştı. Teşekkür ediyorum ona. Kendinize çok iyi bakın. Ben gidiyorum, ormanıma doğru gidiyorum. Şimdilik hoşça kalın. Hadi bay bay.